De. Çocuklar siz oturun, biz derse başlıyoruz. Evet, Oğulcan. Başla bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayfayı da söyleyelim takip eden kardeşlerimiz.
Bazılarında 138, bazılarında 140.
Sayfamız 138, benim bu Kur'an-ı Kerim'de 140. 140. Evet, şimdi bakın çocuklar, cüzdekiler sessiz olacaksınız. Bak burada ders yapıyoruz. Bak aynı zamanda onlarla gürültü yapmayın. Evet, başlayın bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma kaderullaha hakka kadrihi iz kalu.
Bir dakika. Çocuklar siz içeride oynayın. İçeriye geçin. Ders bitene kadar içeride oynayın. Onları bırakın, onları almayın. Onları almayın, o tabureleri almayın. Bırak tabureleri. Tamam, geçin içeri. Şuraya arada oynayın. Evet. Şimdi burada tecvid kaidelerinin hepsini göstereceğiz, tamam mı? Olan kaideleri soracağım size.
Munfasıl hocam, meddi munfasıl.
Nerede? Baştan başlayalım. En baştan.
Ve ma kaderullaha hakka kadrihi iz
Ama bu hi meddi munfasıl dedim. Bunu çekmemiz gerekiyor değil mi?
Kadrihi.
Orada mı meddi munfasıl olmuş? Niçin olmuş sence?
Hani sevmekten dik hemze gelmiş.
Evet, dik hemze gelmiş. Evet, takip edenler bakın burada bir tane hemzemiz var. Dik hemze. Gelince ayrı ayrı kelimeler oluyordu. Meddi munfasıl. Tamam mı? Masayı da fazla oynatmazsanız sallanmaz. Daha güzel takip ederiz. Devam et.
Kadrihi iz kalu ma enzelallahu ala beşerin min şey. Kul men enzelel kitâbellezî câe bihi Mûsâ nûran ve huden linnâsi tec'alûnehu qarâtîse tubdûnehâ ve tuhfûne kesîrâ.
Dur şimdi burada hemen hızlıca bakalım. C derken ne oldu? Meddi? Muttasıl değil mi? Çünkü kırık hemze geldi. Kırık hemze geldiği için harfi metten elif, sebebi metten kırık hemze, meddi muttasıl. Bihi Musa nuralle. Burada ne olmuş? Nuralle. Meddi?
Met mi var? İdgam mı var? Ne var burada?
İdgam.
İdgam ne var burada? İdgam.
İdgam meal gunne.
İdgam meal gunne. Evet. Niye idgam meal gunne olmuş çocuklar?
Hocam idgam meal gunne harfinden V gelmiş.
Vav gelmiş değil mi? Vav geldiği için nuralle diye okuduk. Doğru. Peki ondan sonra hüdellinnâsi derken niçin idgam
İdgam bila gunne.
İdgam bila gunneden L harfi gelmiş.
bilagun? Lam harfi. Kaç tane idgam bilagun harfi?
İki. Lam ra.
2.
Lam ra.
Lam ra. Evet. Yusuf.
Hı.
Takip ediyor musun?
Hı.
Hiç de öyle gözükmüyor. Şu masayla oynamayın. Sallanıyor. Tamam. Devam edin.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه.
Olmadı. Burada ihfa yapıyoruz değil mi çocuklar? Sakin nundan sonra Z harfi gelmiş. Z harfi geldiği için ne yaptık? Sakin nundan sonra ihfa yaptık. Dilimiz damağımıza değmedi. Tamam.
أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر.
Bir dakika dur. Burada dur. Müsaddikullezi. Ondan önce mübareküm. Bakın buraya.
İdgam
İdgam meal gunne. 2 ötreden sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. Evet.
مصدق الذي بين
Bir daha şu mübarekünden al. Mübarekün.
مبارك مصدق.
Bir de bir şey daha söyleyeyim. Bakın idgam amin cümlemizin. Şimdi idgam yaparken çocuklar, idgam yaparken hemen geçmeyeceğiz. Nasıl okuyacağız? Bakın.
مبارك مصدق.
Aferin, işte öyle yapacağız. Tutacağız. Hemen geçmiyoruz. Yani şeddeli gibi katıyoruz ya. Kattığımız zaman hemen hızlı geçmiyoruz. Mübareküm musaddikullezî beyne. Evet, devam et.
مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى أم القرى ومن حولها.
Ümmü mü, ümme mi? Burada ve men diye okudu arkadaşınız.
İzhar.
İzhar. Sakin nundan sonra hangi harf gelmiş?
H.
H harfi, izhar harfi.
Hocam bunlar bir oyuncak almış.
Gayn.
Evet, demek ki 6 harften bir tanesi geldiği için izhar yaptık. Tamam, devam et.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ.
Olur mu? İhfa olur mu? Nasıl okuyacağız burayı? İzhar yapacağız değil mi? Niçin?
Sakininden sonra izhar harfinden hemze gelmiş.
Evet, hemze gelmiş. Onun için izhar yaptık. Ve men dilimiz damağımıza değdi. Normal okuyoruz. Değil mi? Evet.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ
Bir dakika, bu birazcık şey oldu. Niye böyle rengi şey oldu? Evet.
وَمَنْ أَظْلَمُ
Bir saniye, biraz donar gibi oldu. Hemen netleştirelim. Bir daha buradan başlayalım. Hadi bakalım.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ
Uzatma yok. Dikkat et. Uzata.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَى إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنزِلُ مِثْلَ مَا أَنزَلَ اللّٰهُ.
Dur şimdi burayı bir daha okuyacağız. Bir daha nereden okuyalım burayı?
مثل ما
Bir dakika, şuradan alalım. Ayeti tekrar alalım. Şu masayla oynamazsanız çocuklar sallanmaz. Sallanmaz. Bir dakika, acele yok. Bir daha okuyalım. Tane tane okumaya çalış.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا.
İşte bak ben yaparsın. Evet.
كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى عليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Evet, güzel.
ولو ترى إذ الظالمون في
Çekeceğiz.
غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Bir dakika, bir saniye. Bir saniye şunu indireyim biraz. Evet, az kaldı.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما
Dağılma. Furada.
فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Bir daha şüfe'a. Çekme ra'yı.
شركاء لقد
Nasıl durdun?
شركاء.
R mi?
شركاء.
R mi? Ra değil mi? R değil.
شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما
Şimdi burada mim mime uğrayınca ne demiştik? Sakin.
ما كنتم تزعمون.
Sadakallahul azim. Tamam, çok güzel. Şimdi birkaç tane burada hemen seri bir şekilde tecvid kaideleri sorayım. Hemen ne?
ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Yok, ben karışık soracağım. Mesela soracağım, bakalım cevap verebilecek. İklap harfi hangi harfti biliyor musunuz?
B.
B.
B harfi. Neden sonra gelince oluyordu?
Sakin nundan veya tenvinden sonra.
Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelince ne oluyordu?
İklap.
İklap oluyordu. Peki şey harfleri mesela hangi harfleri soralım? Galgale harflerini biliyor musunuz? Galgale harfleri.
Do.
Kaç tane? Kaç tane?
5.
5 tane.
B. Do.
Kutbi, kutbu cedin. Kutbu cedin. Öyle yazır. Tecvid kitabında kalması için. Kaf.
Sayayım mı beş?
Say bakalım.
Dal.
Misal ver. Dal. Mesela İhlas suresinde çok geliyor değil mi? İhlas suresi. Nasıl okuyoruz İhlas suresini?
Huvallahu ehad.
Hayır, o kadar kalın değil, ince olacak.
Huvallahu
Ehad.
Ehad, ehad, ehad.
Ehad. Ehad.
Allahu samed. Hepsinin sonunda dal var. Bak dal harfi var. Birincisi bu dal. Bir de Subhaneke'yi okuyoruz değil mi? Subhaneke'yi okurken de B harfi var.
Evet.
Mesela hangisi? Subhaneke Allahümme diyoruz ya. Süb yapıyor. Orada yok. Süb derken var. Galgale B harfi.
Da harfi. Ed'amehum.
Mesela değil mi? Edo. Mesela mudmeinne. Ed'amehum. Başka cim harfi var. Mesela şeyde var. Fil suresinde var değil mi? Mesela yec'al diyoruz. Yec'al. Ç harfi yok Arapçada. Onun için cim harfi, B harfi, ondan sonra ne dedik? Dal harfi. Bir de ne var? Gaf harfimiz var. Gaf harfimiz en başta aslında. Mesela bir misal verebilecek var mı? Gaf harfinin neyi görüyoruz şimdi? 5 tane. Galgale mesela. Gaf harfine kim misal verebilir?
Bir tane sure İkra.
Evet. Nasıl okuyoruz? Orası zor değil mi? Bak şöyle. İkra diyoruz değil mi? İkra. Rak değil. O sonunda hemze var. Onu ezberlerken onu göreceksiniz. İkra diye geliyor. Tamam. Demek kaf harfi. Bir tane daha kaldı. Onu da söyle bitirelim.
Hocam
Bir de kalın D var değil mi? Kalın. Kalın. Mesela
Hocam dedik, hocam onu dedik.
Söyledik mi? Hutbu cedin. Tamam bitti. 5 tane. Cim, kaf, B, D, dal. 5 tane. Bunlar sakin olacak, cezimli olacak. Bir de biz Kurayş suresini ezberledik. Onu paylaşacağız. Onu ezberledik. Orada neyi gördük Kurayş suresinde? Neyi gördük? Hangi tecvid kaidesini gördük Kurayş? Meddiliğini gördük. Meddiliğin harfleri kaç taneydi Bilal?
2 ya ye vav.
Vav ya harfimiz değil mi? Peki nasıl oluyordu? Kendileri sakin oluyordu. Kendilerinden önceki üstün oluyordu. Ondan sonra da durmamız gerekiyordu. Mesela li'ilafi Kurayş derken bak uzatıyoruz. Demek ki uzatmamızın sebebi o değil mi? Kurayş. Bütün ayetlerin sonunda var değil mi Bilal? İkinci ayet nasıl geliyor? Devamı oku bakalım Kurayş suresini. Seni de gösterir. Evet. Bir dakika. Tane tane oku. Bir daha oku.
İlafi Kurayş.
Bak ama meddiliğin yaparak okuyacaksın.
Kurayş.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة
R mı ri mi?
رحلة الشتاء والصيف.
Ve sayf derken yine Y gelmiş değil mi?
والصيف.
Bu ikinci meddiliğin örneğimiz Kurayş suresinde. İki. Devam et.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Beyt derken T'yi hem belli et hem de beyt derken orada da üçüncü meddiliğin olmuş. Yine Y gelmiş. Cezimli.
Beyt.
Evet.
Hocam Cevabını unuttum.
Sonra? Ellezî.
Ellezî et'ame.
Bak burada galgale gelmiş. Ellezî edo.
Ellezî ed'amehum.
Hayır. Ed'amehum min cu'in ve. Hadi bakalım hatırladın.
Ed'amehum min cu'in ve amene.
Adem e.
Amenehum min havf.
Orada da uzatacaksın.
Min havf.
Sen de okur musun? Yusuf da okusun. Bir dakika, Yusuf da okuyor. Yusuf bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Yusuf'u da dinliyoruz. Yavaş bir dakika. Çocuklar. Çocuklar sessiz olun. Evet, Yusuf'u dinliyoruz.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
R mı ri mi?
Rih.
Evet.
رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب
Olmaz, yavaş. Fel ya'budu.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Bak hepsinin sonunda beyt.
بيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Onun sonunda da min havf. Evet. Son kez okuyalım. Evet. Kim okuyacak?
Hocam.
Tamam. Oğulcan okusun. Sonra da bir dakika şunu sabitleyelim Oğulcan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Değil mi? Hepsinin sonunda uzatıyoruz meddiliğin olduğu için. Sen de oku Muhammed, bitirelim. Biraz sesli oku. Sesin buraya.
لإيلاف قريش إيلافهم.
Bir dakika yaklaştırayım biraz. Sesin az geliyor. Evet İslam, biraz sessiz oluyoruz.
Hocam bunu oynuyoruz.
Tamam oynayın ama sessiz bak, arkadaşının sesi gelmiyor. Hadi oku bakalım. Besmelemiz. Euzu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Ve sayf.
والصيف فليعبدوا رب هذا البيت.
Beyt.
بيت الذي
Uzat. Ellezî. Pel.
الذي
Ellezî.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
Ha, boğazını sıkma ama. Âmenehum.
وآمنهم من خوف.
Son kez ben okuyayım, bitirelim. Okuyacağım mı? Hadi Ali de okusun madem. Ali. Besmele çek, öyle oku. Besmele çek, öyle oku. Hadi bakalım. Euzu besmele, euzu. Öyle değil, tane tane, yavaş yavaş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لإيلاف قريش لإيلاف
Ya hayır. İlâfihim.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Rihleteşşitâi ve sayf. Ri, rihleteşşitâi. Oku bakayım.
رحلة الشتاء والصيف فلتعبدوا رب
Felyabudu.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Beyt.
بيت
Beyt.
بيت.
T'yi belli et. Beyt.
بيت.
Evet.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Biraz hızlı gittin ama olsun. İnşallah daha güzel olacak zamanla. Peki kardeşlerim. Dersimizi burada bitiriyoruz. Dua edin bu yavrularımıza inşallah. Muvaffak olsunlar. İlim, amel, ihlas sahibi olsunlar. Rabbim cümle evlatlarımızı hayırlı eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ne?